Boncuk gözlü bebişim, bebeğim. Küçük küçük adamım. Benim küçük bebeğim. Ben çok çok tatlı, sen çok güzel boncuk tatlısın benim. Oy benim ay.
En sevdiğim mavilerde.
Benim küçük akıl küpü oğlum. Akıl küp akıllı kız. Nasılsın? Maviş gibi. Maviş. Maviş çok küplü. Maviş gibi bozuk.
Hemen gel. Bekler sükût oldu.
Bak maviş çok güzel. Maviş benim gitmesin yollar. Geldim babacık. Babacık gitti. Babacık. Babacık gitti ben. Ben demedim anne. Babacık ben. Babacık gitmesin benim.
Gerek yok.
Ben çok tat, çok güzel. Ben buradayım ben. Benim ben de. Bak sen. Ben çok iyi.
Baygınlıklarımızı yarıştırmayalım istersen.
Benim küçük oğlum.
Zararlı sen çıkarsın yoksa.
Benim boncuk kuşum. Arkadaşlar.